Evet arkadaşlar, çarşambadayız. Şimdi nereye gidiyoruz? Kumandamız elimizde.
Abi iki dakika kaldırma çıkar mısın?
Tamam yavrum, geç.
Sağ olasın.
Kumandamız elimizde. Kumandamızı temizletecekmişiz. Said Usta dedi ki, Aydın Bey dedi, kumandanızı dedi temizletin, pilinizi değiştirin. Sonra dedi bir sıkıntı olmaz, yolunuza devam edin dedi. Biz de çarşambada geziyoruz. Bir yer tarif etti. Burada çocuktan ayaküstü sohbet ettim. Evet, çarşambada Ticaret ve Sanayi Odası'nın karşısında yoldan devam ediyoruz. Rıdvan Camisi de burada. Evet arkadaşlar, çarşamba bizim eski mekanımızdı. Tabii biz burada bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ayrıldık. Şimdi tekrar çarşambadayız. Böyle geziyoruz memleketimizde. Hem dedim sizinle sohbet ediyoruz, hem de yarını geliyoruz. Şöyle dedik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Şöyle insanlar, insanlar çekmeyelim de sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Milletten papazlık olmayalım. Evet arkadaşlar, Rıdvan Paşa Camisi'nin yanına geldik. Buradan beri şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle dönelim. Evet arkadaşlar, Rıdvan Camisi de karşımızda eser gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle şu bitkileri de size gösterelim. Şimdi arkadaşlar Uzun Çarşı'ya gireceğiz. Uzun Çarşı'dan ee, Yapı Kredi'nin orada televizyoncu Mustafa varmış. Onu bulacağız. Şimdi ondan sonra da ee, siz söyleyin. Evet arkadaşlar, çay mahallesine gideceğiz. Burada kahve, Rıdvan Camisi'nin havlusu, eski ee, tas eski hamam diyorlar ya, aynı öyle. Biz de öyle gidiyoruz. E, maksatımız size güzel bir vlog yapmak. Şimdi bizim şu pideciye de uğrarız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle gidiyoruz ara. Bizim pideci değişmiş bir İhsan Usta, Usta ve oğulları. Şimdi onların yanına uğrarız. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim ara. Şimdi arkadaşlar televizyonca uğrayacağız. Arkadaşlar Uzun Çarşı'ya geldik. Çocukluğumuzun geçtiği yerler, yaşantımızın geçtiği yerlerden birisi Uzun Çarşı. Biz ee, dediğimiz gibi Uzun Çarşı'yı bizim için çok anılarla dolu bir yer. Biliyorum biz burada izleniyoruz. Gurbette bizi izleyen tüm gurbetçilere Uzun Çarşı'dan selam ve saygılar olsun diyoruz. Şöyle arkadaşlar, insanlar çekmeyelim diye söylüyoruz. Şöyle Uzun Çarşı'da geziyoruz. Görüyorsunuz.
Uzun Çarşı'dayız. Şu Yapı Kredi'ye uğrayacağız. Oradan da ee, televizyoncu Mustafa'yı bulacağız. Bunu da söylüyoruz. Evet, Uzun Çarşı'dayız. Evet arkadaşlar, Uzun Çarşı esnaflarını da görüyorsunuz. Çarşamba Uzun Çarşı. Bizi izleyen gurbetteki dostlarımıza bizden selam olsun diyoruz. Şimdi şöyle Uzun Çarşı'da hep birlikte geziyoruz, görüyoruz. Ne var ne yok bakacağız. Şimdi arkadaşlar teknik servis, yazılım, onarım. Bizim aradığımız televizyoncu Mustafa olacak. Onu bulacağız. Evet, Uzun Çarşı'dayız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sakinliği, güzelliği. Yarın cum-, buranın haftası. Tabii yarın çok yoğunluk olur burada. Bunu da söyleyelim. Bütün köydekiler buraya iner. Alışveriş, alışverişini yaparlar. Tekrar köye çıkarlar. Bu da buranın kaderi yani. Bunu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Şöyle bir ara verelim. Hayırlı işler. Arkadaşlar şimdi geldik buraya. Uzun Çarşı'dan çıkışımızı yapalım. Adresi aldık, dümdüz gideceğiz. Kişiyi de bulacağız. Size çarşamba gezimizi böyle bu şekilde anlatıyoruz. Umarım güzel bir yayın olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar hava sıkı, sıkıcı, bunaltıcı. Yani bir yağsa, hava bir boşalsa rahatlayacak ama boşalmadı da, yağmadı da. Bunu da söylüyoruz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, çocukluğumuzun geçtiği yerler bunlar. Biz bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında gittik. iki bin on yedi yılında geri geldik. Evet, yine Uzun Çarşı'dayız. Çarşambadayız. Şöyle gidelim arkadaşlar. Biraz sonra ha Yapı Kredi'ye doğru bak, bu Yapı Kredi de buradaymış. Orada televizyoncu Mustafa'yı da bulacağız. O gerekeni alacağız. Yaptıracağız. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Bunu da söylüyoruz arkadaşlar. Evet. Burada pideci, lahmacuncu her şey var. Bunu da söylüyoruz. Şöyle bir ara verelim.